Merhaba arkadaşlar, XGamerzist hepiniz hoş geldiniz. Ben Fatih. Bugün bir duyuru videosuyla karşınızdayım sizlerle. Bugün önce bu videoyu açacağım. Sonra mod tanıtımları bölüm 3 gelecek tahminen. Onu buradan söyleyeyim. Neyse. Kanalımıza alım olacak arkadaşlar. XGamerzist kanalına. Nasıl bir alım? Reklamcı alacağız. Bir kişilik reklamcı alınacak. Yalnız şimdiden hemen söyleyeyim. Hiçbir şekilde kanala ortaklık öyle bir hakkı olmayacak alınan arkadaşın. Sadece reklamcı olacak ve biz belli abone hedefleri koyacağız ve bu abone hedefleri gerçekleştiği zaman mesela açılacak olan serverımıza özel item verebiliriz arkadaşımıza. Ondan sonra ileride belki şimdilik değil ama ileride oyun hediye edebiliriz. Böyle ödüllerimiz olacak dediğim gibi o abone hedefleri gerçekleştiğinde. Dediğim gibi böyle küçük küçük hedefler olacak. Belki ileride yani kanaldan para kazanırsam ki şu an zor. Bu tabi ücrete de dönüşebilir ama şimdilik böyle. Dediğim gibi nasıl katılınacak? Bir yaş sınırlaması yok. Ne yapacaksınız? Katılmak isteyen her kişi öncelikle abone olacak. Abone olduktan sonra benim Skype adresimi ekleyecek. Skype adımı daha doğrusu. Beni ekleyecek Skype'da. Ve bir kişi alacağız ve bu ekleyen arkadaşlar bana diyecek işte abi ben kanala reklamcı olmak istiyorum. Biz bunlarla ben görüşeceğim daha doğrusu. Ve kendime göre bir kişiyi seçeceğim. Yani kendi kafama uyan bir kişiyi. Onun haricinde yani başka vay ben niye seçilmedim, vay işte şöyle vay böyle demenize gerek yok. Yani reklamcı aldınız sonuçta. Dediğim gibi böyle olacak. Onun haricinde 107 aboneyiz gerçekten. Teşekkürler tekrardan. Dediğim gibi beni Skype'dan eklerse bu arkadaşlar daha ayrıntılı bir şekilde bu konuyu konuşuruz kendileriyle. Çevresi geniş arkadaşların katılımını tavsiye ederim. Yani seçeceğim arkadaşın da zaten çevresi geniş olmalı. Dediğim gibi kanalımızın nerede reklamını yapacak onu söyleyelim öncelikle. Facebook sayfasında yapacak. Kendi sayfaları varsa yine Facebook üzerinde onlardan yapacak. Onun haricinde yine kendi arkadaşlarına önerecek. İşte başka nerede yapabilir bilmiyorum. Onun haricinde yani her türlü platformda yapacak kanalımızın reklamını, öyle diyelim. YouTube'da yapabilir, başka yerlerde, neyse. Dediğimiz gibi böyle ben seçeceğim. O yüzden Skype adresinden beni eklerse katılacak arkadaşlar. Memnun olurum. Dediğim gibi bugün bir de mod tanıtımı bölüm 3 gelecek. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi takip ettiğiniz için hepinize çok teşekkürler. Bir sonraki videomuza kadar hoşça kalın.